otuz altın verdi. Ben merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyle birlikte sizlerle ne yapacağım bulamadım lan. Ne bulalım? Evet arkadaşlar, şimdi sizlere sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim. yedi tane sürpriz kutu var. Şimdi hemen dünyamıza ışınlanalım. Şöyle göstereyim. İlkinde şöyle şey var. Şuraya. Neden? Burada nerede mavi? Ha, tamam. Şimdi ilk başta başlıyoruz. Şöyle şuradan gidelim. Şimdi burada göremeyebilirsiniz. Şurada. Aa, ben alamıyorum. Neden? Şimdi burada arkadaşlar, buradan alabilirsiniz. İlk yeri burası. Herhalde ben şey yapamam. Şimdi şurada bir tane sürpriz kutumuz olacak. Kaydıran önünde. Sonra hemencik şey. Hmm. Bunlardan arkadaşlar bekleyin, bir tanesini şu tam bir dakika bekle, örnek. Mesela şu tepesinde bir sürpriz kutu olacak. Ben hepsini aldığım için. Şöyle sürpriz kutu olacak tepesinde. Sonra kaç tane oldu? Üç tane gösterdim. Sonra burada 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 bir tane kuşun veya uçan, yukarı uçan bir şey lazım. Buna binin. Sonra şurada bir tane şey var. Yaşandım, siz mi gitseniz ya? Of, bakın o kadar şey yapıyorum. Yok, istemiyorum bacım. Hı. Çok şükür geldik şuraya. Hı, tamam, bir dakika bekleyin. Tam şurada bakın. Tam şurada kutu olacak. Zaten buraya gelirsiniz görürsünüz. Aha, ne fark ettim. Bakın. Petimin adı gözüküyor orada. Şöyle bakın, şu şeye bakın, mor şeye bakın. Ya neyse, atlıyorum. Elveda. O kadar zor çıktım ki yere atlıyorum. Tamam, bu dört oldu. Yok, bir, iki, üç.
Dört, beşincisi nerede? İmzi. Beş, yedinciyi unuttum. Ha tamam, okey. Hepsi aklımda. Şimdi hemen şu eve gidiyoruz. Ya bende hiçbiri yok. Neden bilmiyorum. Ya help me. Yardım edin, biraz ben burada kaldım. Kaldım kaldım burada. Of, size göstermek için neler yaparım. Siz hala beğenmiyorsunuz. Anladınız mı? Benim iki yüz yetmiş olmam şart, şart. Pardon, şart diyorum. Şu, şun, şunun içinde, bunun mu bunun mu? Bütün hepsinin içinde. Ha, gidiyoruz. Bu beşinci oldu. Altıncıya gidiyoruz. Allah'ım. Sana geliyorum Allah'ım. Ya bunların hepsi de senin içinde, neyse. Şimdi bu arada ben bunu önceden almıştım. O zaman da çıkmadı. Şimdi fashion'a gidiyoruz. Bekleyin biraz. Benim petim nerede? Yok. Neyse. Ve fashion'a geldiğimizde bari fashion oynayalım. Ama ilk şuraya girelim. Ya bu kız benimle aynı kombini yapmış da gitti. İlk şu şeye gidiyoruz. Yeni gelen şeylerin oraya gidiyoruz. Böyle şunu şuraya gelince yeni gelen şeyler var. Burada işte şey var. Çanta, minte, bunların arkasında bir davul var. Burada tam hediye paketi var. Evet, şimdi seçmiyoruz. Saçı saçan küpeler. Hemen küpeyi unutmuyoruz. Bence gayet tatlı. Aa, Aa, hepimiz birinci olduk. Benimki tek satılıyormuş. Aa, bunlar da satılıyor. Ben bunu çok istiyorum. Niye herkes üç puan? Herkes birbirine sıfır mı verdi yoksa? Düşünsenize öyle bir şey olduğunu. Aa, iki bin yirmi dört. Aa, iki bin on dokuz peti. Bacım.
Domuz, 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 domuz. Domuz, domuz, lütfen, lütfen domuz, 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 domuz. Ya. Lütfen. Bir dakika, bir dakika, vereyim, lütfen. Ya lütfen ya. Aldım. iki bin on dokuz pet. Bu iki bin on dokuz petim arkadaşlar. Bir durgun. Bak ben mi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? iki bin on dokuz pet miydi? Ne verdim kıza ya? E bunu da bilsem aynı yani bir şey değişmeyecek. Al. Çıkana bak ya. Neyse. Moral bozmak yok. Ben şunu çıkarayım. Yeni pet sonuçta. Neyse. Ay işte arkadaşlar orada ben gösteriyorum size. Altını verdi sağ ol ya. Ya bir premium bilet. beş altı versen. yirmi altı. On altı. on beş altı. Şimdi son herhalde. Son diyerekten sonuncusunu da siz bulun o zaman. Ben vermediysem sonuncuyu. Sonuncusu da burada. Bu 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 ne? Duramıyorum ama. Ha burada işte. Şimdi bu kadardı. Yani hepsini gösterdim. Bu arada bu Çin güncellemesi çok güzel bir güncelleme benim için. Özellikle şu teması benim çok hoşuma gitti. Yani teması derken böyle şey falan çok tatlı. Şuna bakın. Miniş oyuncağı gibi şöyle davul çalabiliyorsunuz. Ve olmazsa olmaz yelpazemiz. Şu avize harika değil mi ya? Ben çok harika buluyorum. Şimdi size bir bak göstereceğim. Bakın petiniz tek uyuyor. Siz istiyorsanız bir yere gidelim mesela. Atıyorum. Şurada uzaklara gideyim. Neyse. Petimizi almaya gidelim. Petim yok. Petim kayboldu.
Allah kahretsin, petim kayboldu. Pet ha buradaymış, tamam. Ki. Ben de bir yere gitti sandım ya. Pet nasıl gidecekse. Bugünkü videom bu kadar. Izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni herhalde bir iki yüz yetmiş yaparsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Size her yerini gösterdim.
Başıma dert oldu bugün.
Neyse, bye.